Kim var orada? Kim? Malik?
Seni görmeye geldim. Madhu, evde olabileceğini annene söylemiştim. O da birazdan burada olur. Bak, sana ne getirdim. Sanırım hatırlarsın. Sen çocukken törenlere katılırdık. Sürekli benden sana bir şey getirmemi isterdin. Ben de getireceğime söz verirdim ama sadece evlendiğin zaman derdim.
Evlendiğim zaman.
Evlendiğin zaman. <laughs> Bak. Bak. Eski sözleri tutmanın zamanının geldiğini neredeyse unutuyorum. Ben gidip su içeceğim.
Her şeyi hatırlıyorum. Holi bayramında ben 6 yaşındayken olanları.
Gerçekten mi? Ben onu hatırlamıyorum.
İki çocuk beni rahatsız etmişti. Küçük bir ayım vardı ve onu elimden almışlardı. Ağlayarak sana gelmiştim. Sen onlara çok kızmıştın ve ayımı geri almıştın. O gün bana bir de söz vermiştin. Eğer biri beni üzmeye çalışırsa, canımı yakarsa benim için savaşacağını söylemiştin. Çünkü bu...
Bir babanın görevidir. Değil mi? Sorun nedir? Neden bu kadar üzgünsün sen? Benden bir şey saklıyorsun. Biri sana bir şey mi yaptı? Biri seni üzdü mü?
Malik, bugün ben de sana bir şey vereceğim.
Bak sen. <laughs> Babanın hediyesine karşılık hediye vereceksin demek. Ver bakalım. Ama şöyle yapalım, olur mu? Ben gözlerimi kapatıyorum ama unutma, hediye veren insanlar mutlu olmalıdır, üzgün değil.
Ne?
O sözü bana asla vermemeliydin. Bir sözü tutmak için bu kadar alçalmamalıydın. Bu kadar ileri gidebileceğini hiç ama hiç tahmin etmemiştim. Keşke bunu yapmasaydın. Keşke o sözünü tutmasaydın Malik, keşke. Keşke onu yerine getirmeseydin.
Bunu nereden buldun sen?
Aynı yerden. Onu toprağa gömdüğün yerden buldum. Malik, bu hata değil. Bu bir suç. Bana bak. Seninle konuşuyorum. Bunu neden yaptın? Lütfen gözlerime bakarak cevap ver bana. Malik, bu bir silah. Neden gömdün onu söyle. Ve neden mermiler bavulundaydı? Ve neden annemle bavuluna bakmamıza izin vermedin? Malik, bu silahta 11 tane mermi olması gerek. Neden 10 tane var? Bir mermi nereye gitti? Bana cevap ver lütfen. O mermi nereye gitti? Bilmiyor musun? Bilmiyor musun dedim. Ben cevap vereyim o zaman. Sen o bir mermiyle birini vurdun. Ve vurduğun kişi de benim kocam. Benim kocam.
Malik, sen onu öldürmeye çalıştın. Onu göğsünden vurdun. Göğsünden. Ama o hayatta kaldı. Ve sen buna dayanamadın, değil mi? Ve kocamı tekrar öldürmeye geldin. Malik, o madalyon, o madalyon burada düşmedi. Hastanede düştü. Benden saklanarak oraya geldiğin zaman. Malik, polis o madalyonu buldu biliyor musun? Malik, neden sözünü tuttun? Bir başkasının çocuğunu öldürmekten bir an bile çekinmedin. O insan birilerinin kıymetlisi, çocuğu. Her şeyden öte o senin kızının kocası Malik. Kızının kocası diyorum. Cevap ver bana Malik. Sana bir şey sordum. Bir babanın görevi çocuğunu üzmeye çalışan birini öldürmek mi olmalı? Çünkü Malik eğer öyleyse bu dünyada hiç kimse kalmaz. Beni sevdiğini biliyorum ben. Ama bu sevgi sana birini öldürme hakkını vermiyor.